Bugün oyun oynayacağız. Bu oyun Azur Game. Bakın benim şeyimi ama benim ayakkabım böyle olmadığı için, güzel ayakkabı olmadığı için böyle. Lütfen abone olun ve like, abone olun ve beğenin. Şimdi bakın benim şeyim var. Hadi başlayalım. Aa, çok güzel. <gasps> Bu çok güzel bu. Aa, üç şey var. Spin. İnşallah bana şey çıkar bunlardan. İnşallah bana hediye çıkar. Bunlardan. Star Park, Star Park. Aa, para. Bir daha. Birisi kalsın. Star Park. Star Park istiyorum. <gasps> Star Park çıkacaktı. Burada Star Park bu. Sen bu kalsın, bu kalsın birisi. Ya da yapayım. <laughs> Tutmuyorum kendimi. Bakalım ne çıkacak. <gasps> Bu ne? Aa, tamam. Kızgın. Zaten bu kızgın yani. Da bak. Durun bakalım. Bakalım ne var? 100 istiyorum. Bak. Bak zaten kızgın. Bakalım hadi oynayalım. Hadi. Bakalım ne çıkacak. İyi, İnşallah iyi bir şey çıksın. <gasps> Bana reklam çıktı böyle için durdum. Çok özür dilerim. Ya, ben kazanacağım bana. Burada bak, burada 16 kişi kazanacak yazıyor. Anne. Ben birincisini kazanacağım. Sonra 8 kişi kazanacak. Sonra bir kişi. Bunu. Güzel. Yani çok kolay. Çok kolay. Yay. Dın dın. Niye böyle durdu? Aa, şey reklam, bir reklam çıktı. Aa, bunda çok yani çok çok kazanmıyorum. Böyle yürüyoruz yürüyoruz arkadaşlar. İçimde bir telaş var. <laughs> Böyle sadece yürüyorum. <laughs> Kazandım. 8 kişi görüyorsunuz burada değil mi?
Bakın burada bir kişi kazanacak ve ben. Bakın. Bakın bakın bakın, ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Biliyorsunuz yani. Ben kazanmazsam çok sinirim, sinirim, sinirim çıkıyor. Konuşmayı bilmedim de. Önce konuş... Ha, şey yok guys. Çocuklar, çocuklar. Guys. What the hell? <gasps> Bak, bekleyeceğim biraz bunları. Bak bak, deliler neredeler? Biraz oturayım, sallanayım bile. <laughs> Oturmayacağım. İh, geldi birisi. Kazandım, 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 kazandım. Winner me. Yeah. Ben kazandım çocuklar. Starbucks. İnşallah bana Pikachu çıkar çünkü ben Pikachu şeyini istiyorum. Ya niye Pikachu gelmiyor bunlardan Pikachu? Pika. Özür dilerim ama reklam çıkıyor. Ne yapayım ben? Bunlardan ne yapacağım? Bu ve bu ve bu ve bu ve silah çıkıyor. Tamam. Ve bu, bu olur. Bu ve bu, bu olur. Tamam. Böyle kalsın da böyle daha güzel. Neredeyse ne ya? Aa, burada bir şey var. Para para para, money money money. Açın. Ben bunu buldurursam. Ya bu güzel değil. Oynayalım. Şimdi bu oyun geldi. Aa, en sevdiğim oyun. Bak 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 bak. Aa, cennete bakın. Cennet cennet çıkıyor. Cennet. Hayır, 16 kişi kazanacak. Ben ve birinciyim. Ben böyle durur top gibi ben böyle dır, böyle kazanırım. Bak, ben birinciyim. Baktınız mı, ben birinci bize ben yapıyorum. Çünkü ben çok kazanıyorum. Ben çok kazanıyorum diye. Aa, bu çok güzel. Aa, oh. Lütfen gel. Çünkü ben... <gasps> Birisi çıktı benden önce. İstemiyorum böyle bir şey görmeyi. Böyle bir şey görmeyi istemiyorum. Dedim ya size. Uy. Şimdi bir kişi kazanacak inşallah ben. Bana dua edin lütfen. Yani <laughs> değil yani. Özür dilerim, reklam çıktı. Şimdi bir kişi kazanacak. Bir kişi. Kesinlikle ben. Kesinlikle ben. İnşallah ben. İnşallah ben. İnşallah. Ya niye benim önümden çıkıyorsun? Niye benden önce? Olmaz böyle, istemiyorum. Hayır.
Eğlendim. İstemiyorum böyle bir şey. Ya bu kazandı, bu deli. Şimdi benim şeyime skins ne var? Bir skin. Bakın ben bunu istiyorum. Bakın Pikachu 5 ve 15 tane. Şey çıkarsa yani. Çocuklar böyle video bitti. Lütfen bana abone olun. Lütfen cennete abone olun. Lütfen cennete abone olun. Yay! Çünkü ben lütfen abone olun ve hiçbir şey. Abone olun sadece siz. Ve beğenin. Lütfen, lütfen, lütfen. Cennete abone olun. Ve hadi bye. Görüşürüz. Bana abone olun. Görüşürüz.